Merhaba, ben Ajan W yedi. Aslında gerçek adım bu değil ama olsun. Gizliköy Ajan Meslek Yüksekokulu'ndan mezun oldum. Alttan bir tane dersim var biliyorum, sorun değil. Sonra teşkilata girdim ve çok kısa zamanda yükseldim. İşte benim hikayem. Doktor! Doktor!
Geldim, geldim, geldim. Nerede kaldın ya? Biz de seni bekliyorduk. Gizli dosyaları da getirmişsin. Oo, tamam.
Bir sıkıntı var doktor.
Hmm, bana açılabilirsin W yedi.
Son görevim az kalsın hayatıma mal oluyordu doktor.
Yapma ya. Ne oldu ki?
Yine aksiyon dolu bir gündü. Tam operasyondayım. Gizli üssümüz bir saldırıya uğradı. Peşimde yüz yüz yetmiş adam. Hepsinin elinde de lazer güdümlü su tabancası. İnternet bir yavaş bir yavaş. Dosyaları indireceğim diye inme iniyordu az daha. Uzun lafın kısası çevikliğim sayesinde yırttık. Sonuçta ben dosyayı yüklemeyi başardım. Ama bu internetin yavaşlığı bir gün beni öldürecek.
Bak bak bak. W yedi. Nihayet gelebildin.
Tabii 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 tabii. Ben senin derdini anladım. Senin internette hızlanman lazım. Relatif volatilite.
Yani?
Yani sen internete hızlı gitmezsen internet sana hızlı gelmez.
O zaman beni hızlandır doktor.
Bunun için klasik ama çok etkili bir yöntemim var.
Nedir doktor?
Tüplü ceket.
Tüplü.
Tüpü ruhsata işlettik. Sanayide Muharrem Usta'ya yaptırttık.
Geri döneceğim.
Yolun açık olsun W yedi.
Bu iş hem çok yorucu hem de saçlarım bozuldu.
Nasıl uçuyor değil mi?
Daha iyi, daha yeni bir fikrin yok mu?
Olmaz mı?
Şuna ne dersin W yedi? Internet Explorer dokuz. Windows yedi ile mükemmel uyumlu. Seni uçuracak.
E, peki saçım bozulacak mı?
<laughs> Yok canım. Bu farklı. Tüm tarayıcılar bilgisayarın işlemcisini kullanır. Internet Explorer dokuz grafik işlemciyi de kullanıyor. Yepyeni bir teknoloji. Diğer web tarayıcılarından çok daha üstün. Eskisinden on kat, yüz kat, bin kat daha hızlı.
Bin kat mı? Uçurdun beni.
Uçururum tabii.
Bu da fena fikir değil tabii. <laughs> Ama bir karar vermen gerekiyor W yedi. Eskisi mi, yenisi mi? Hı?
Ne demişler doktor? Ben yeniliğe yenilik demem. Yenilik beni uçurmadıkça.
Internet Explorer dokuz sizi uçuracak. Windows yedi. Daha yeni, daha iyi.